Merhaba Marka Mobi takipçileri. Şimdi sizlere tasarımıyla, modeliyle yepyeni bir modelimizi tanıtacağım. Uhdelüx yatak odası takımımızda yine standartlarda olduğu gibi gardırobumuz, karyolamamız, iki adet komodinimiz ve şifonyerden oluşmaktadır. Yatak odamızın gardırobunda iki kapaklarımız aynalı. Ayna üzerinde yine kumlama şeklinde C N C hatlar mevcuttur. Yine ön yüzlerimizde lake üzerine C N C hatlarımız mevcuttur. Dolabımızın iç aksamına geldiğimizde gayet güzel, kullanışlı bir bayanın araması gereken dolap içi diyebiliriz. Bu kısımda bir askılığımız mevcuttur. Askılığımız fotoselli dolap içi aydınlatma şeklindedir. Bu kısımda ise uzun partiso elbise tarzında kıyafetlerini koyabileceğimiz bir alanımız. Burada ise iki adet raf dizaynımız, burada ise pantolonlu kravatlığımız mevcuttur. Dolap iç hatlarımızda koton kaplama kullanmış, kullanılmıştır. Arkalıklarda sekiz milim kalınlığında kanallı arkalıklarımız mevcuttur. Yine yatak odası takımımızın kapakları komple stoperlidir. Çift taraflı stop mekanizmaya sahiptir. Yine dolabımızın bu aksamına bakacak olursak iç yüzeyler koton kaplamadan oluşmakta. Yine geniş bir askı alanımız mevcuttur. Alt tarafta ise üç adet raflı ray sistemimiz mevcuttur. Kazak, triko, tişört tarzında eşyalarınızı koyup rahatlıkla kullanabilmeniz için tasarlanmıştır. Dolabımız komple minifix sistem, sistemden oluşmaktadır. Minifix sistemi birleştirme ekipmanları defalarca sökülüp takılmaya elverişli olan minifix sistemi son teknolojide geliştirilen birleştirme sistemidir. Dolabımızın geneline baktığımızda yine altı yerden yüksek bazalıdır. Ayaklarımız yine gürgen ayaklardan oluşmaktadır. Yatak odamızın yine karyolasını görmekteyiz. Yatak odamızdaki başlığımız tasarım olarak oval hatlara, kavisli hatlara sahiptir. Başlığımız kapı tünelidir. Düğme taşlardan oluşmaktadır. Başlığımızda yine komple etrafını çerçeveleyen bir led ışıklandırmadan ibarettir. Ee, iki adet komodinimiz ise çekmeceleri stopludur. İçleri koton kaplama, ayakları yerden yüksek yine gürgen iskeletten oluşmaktadır. Başlığımızdaki döşememizde renk seçeneklerimiz mevcuttur. Sizin isteğinizin doğrultusunda farklı renklerle kombinasyon yapabiliriz. Yine takımımızın görmüş olduğumuz şifonyer makyaj aynası. Şifonyerimiz çamaşırlar için dört adet çekmeceden oluşmakta. Üst çekmecelerimiz bir tanesine koton kaplama, bir diğerinde ise kumaş kaplıdır ve çekmece işlerimiz bölgüdür. Takı vesaire gibi eşyalarımızı koymak için. Alt çekmecelerimiz üst çekmecelere göre daha geniştir ve stoperlidir. Yine ayakları gördüğümüz gibi lükens olarak yerden yüksek, şık, zarif bir tasarıma aittir. Yatak odamızın şifonyer makyaj aynasını istek doğrultusunda duvara monte edilebilir. Yine baktığımızda çerçeveleyen aynamızı, e, yatak odamızdaki dolabımızın kapaklarıyla aynı şekilde motiflere sahiptir.